إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون. لو كان أولئك أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة. هذا يوم صالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون. لئن يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. كتب عليه أنه من تولاه فأنه ثم من مضغة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم. إذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت ما اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. فيه ليضل عن سبيل الله له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة. من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة. ذاتها الأنهار. إن الله يفعل ما يريد. من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة. إن الله على كل شيء شهيد. على العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم. إن الله يفعل ما يشاء. ولهم مقامع من حديد. كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق. ظلم نذقه من عذاب أليم. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت مكان البيت ألا تشرك بي هداكم وبشر المحسنين. إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم العظيم. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله. وهي على عروشها على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد. أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Bir gaye, gaye, gayeye binaen bu dar dünyaya göndermiş, imtihan gereği bu dünyada belli bir ömür yaşayıp tekrar Yüce Rabbimize dönmek için hazır olmalıyız. Ve bize Yüce Allah'ın dinini ve bu hafızlık gerçekten çok önemli bir meseledir. Yıllar önce arıyorduk, acaba bu memlekette bir tane hafız var mı? Şöyle bir merasim.
Adım Abdülmelik Yasamanlı. sekizinci sınıfı bitirdikten sonra hem İmam Hatip okumak hem de hafızlık yapmak için Bitlis Ahlat Abdurrahman Gazi e, Kur'an kursuna gelip e, Kur'an'ı ezberleyerek ben de hafızlar kervanına dahil oldum elhamdülillah. Kur'an'ı baştan sona okumak gibi bir niyetim yoktu ama hafızlık hocam İsmail Ballas'ın beni yönlendirmesi, bana verdiği özgüven ve destekle çalışmalarımızı sıkılaştırdık. Allah'a sonsuz şükürler olsun ki bugün bunu başarmanın gurur ve mutluluğunu yaşıyoruz. Bundan sonraki hedefim Diyanetimizin hafızlara yönelik açmış olduğu İslami ilimler adı altında Arapça eğitimi alarak ezberlediğim Kur'an'ın manasını öğrenmek, yaşamak, vatana ve millete hizmet için anlatmak olacaktır. İnşallah. Maddi manevi desteklerini bizden esirgemeyen başta aileme, hafızlık hocam İsmail Ballas'a ve herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, gün boyunca e, işte Selçuklu Camisi'nde Kur'an'ı okudum baştan sona. Cemaat de güzelce karşıladı.
Ben Ali Yıldırım, Abdurrahman Gazi, Ahlat Abdurrahman Gazi Hafızı Kur'an kursundaki yöneticiyim. Biz öğrencilerimizi genelde e, ortaokul bitirdikten sonra öğrencilerimizi hafızlığa, hafızlık alıyoruz ve burada hafızlıklarla beraber aynı zamanda İmam Hatiplerini de okumuş oluyorlar. Şu ana kadar e, yaklaşık on yıldır ki biz bu kursları açmışız. Bu kurslardan iki yüz yetmiş civarında öğrenci mezun ettik. Her bir öğrencimiz e, Melik kardeşimiz gibi e, Kur'an'ı baştan sona kadar bir seferde okuyabilecek kapasitede öğrencilerimizdir. Bunlardan birisi de bugün e, Melek kardeşimiz. O da işte bugün ona nasip oldu, burada okuyor. E, Başta ailesi, bunu yetiştiren hocası ve kendisinden Allah razı olsun. Tabii ki bunlar bir emekle buraya geliyor. Yani bir emek olmasa e, buraya gelemez. Yani bir Kur'an'ı sabahtan başlayıp gün boyu hatim, tamamen ezbere hatim okumak kolay bir iş olmasa gerek. Ama Allah'ın izniyle bizim öğrencilerimiz bunu başarıyor. Bu hem cemaatimiz görsün ki burada bak nasıl bir hizmet vardır. Burada e, hizmetler nasıl yürüyor bunu görsün. Hem de diğer hafız kardeşlerimize e, bir örnek olsun açısından böyle bir uygulamaya girişmiş olduk. Bu salı günü, yani ayın dördünde yine e, on tane hafızımız Melik kardeşimizle beraber e, hafızlık sınavına girecekler ve buradan belgelerini alıp Allah izin verirse Melik kardeşimizin de dediği gibi e, Kur'an'ı anlama bölümünden devam edip bu işi inşallah daha güzel taçlandırmayı düşünüyoruz.
Ve camiye bugün için gelen hafızımız Melik kardeşimiz bizi çok mutlu etti ve gururlandık onunla. Onunla gururlandığımız gibi bütün cami cemaati de Allah'ım sen bize böyle bir hafız gönderdin. Kur'an'ı tabii ki okudu, anlamaya çalıştık bizler de. Allah onlardan razı olsun, onları yetiştirenlerden de Allah razı olsun.